Bir müddet ticaretle meşgul olmuş Peygamber Efendimiz, geçimlerini temin etmeleri için insanları ticaret yapmaya teşvik eder ve ticaretin usullerini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini belirler. Bu hususları hem kendisi denetler hem de bu iş için vazifeli kişiler belirlerdi. Hazreti Ömer, İslam ahlakını ticari faaliyetlerde de geçerli kılmak için çalışırdı. Bizim çarşımızda dinde belli bir derinliği olmayan kimselerden başkası ticaretle meşgul olmasın sözüyle hassasiyetini dile getirirdi. Peki İslam'da ticaretin ahlaki kuralları nelerdir? Bir tüccar veya iş adamı nelere dikkat etmelidir? İslam'da iş ahlakı kavramı her türlü ticari faaliyetin ayet ve hadislerde tavsiye edilen ya da emir buyurulan usul ve esaslara uygun şekilde sürdürülmesi gerektiğine işaret eder. İslam, insanın hem bireysel hem de sosyal hayatını bir bütün olarak ele almış ve belirli düzenlemeler getirmiştir. İslam'a göre iş ahlakının temelleri ya da Müslüman bir girişimciye ait başlıca özellikler şunlardır: Takva, dürüstlük, sabır, adalet, itkan, kanaat, şükür, istişare ve liyakattir. Müslüman girişimcinin birinci vasfı Muhammedi ruhu, Kur'ani ahlakı temsil edecek bir takvaya sahip olmasıdır. Ticari faaliyetlerini yaparken bir taraftan Allah'ın emir ve yasaklarına azami derecede uyması, diğer taraftan yaşadığı çağın şuurunda olarak daima iş ve ekonomi dünyasındaki yeniliklere, teknolojiye, iş yapma usullerine ve modern yönetim şekillerine uyum sağlaması gerekir. Yani güçlenmesi, böylece sürdürülebilir bir rekabet üstünlüğünü yakalaması takvanın diğer yönüdür. İslam'ın terbiyesiyle yetişmiş iş insanının ikinci vasfı, dürüstlüğü, doğru sözlülüğü ve güvenilirliği ile muhatabına güven vermesidir. Müşterinin bilgisizliğini, gafletini ve ihtiyaç içinde olmasını suistimal etmemeli ve asla kimseyi aldatmamalıdır. Hz. Sadık-ı Masduk Efendimiz bir satıcının ıslandığı için tartıda normal ağırlığından daha fazla gelen bir miktar buğdayı satmaya çalıştığını görünce, "Niçin ıslak tarafı halkın görebilmesi için üste getirmedin?" diyerek onu ikaz ettikten sonra, "Bizi aldatan bizden değildir" buyurmuştur. Kusurlu bir malı ayıbını söylemeden satmanın bir Müslümana yakışmayacağını ve ondan gelen paranın da helal olmayacağını belirtmiştir. İslam ahlakını rehber edinen işletmecinin üçüncü vasfı sabırlı olmasıdır. Ticaret sabırlı insanların işidir. Çünkü ticarette başarı sürekli müşkül durumlara tahammül edebilmeye, uzun vadeli işlerde vazifesini aksatmadan sonuçları bekleyebilmeye ve beklentilerin karşılanmaması halinde sebat edebilmeye bağlıdır.
Günümüzün iş dünyası başka devirlerden daha fazla sabır sahibi olmayı gerektiriyor. Kolay ve ucuz yoldan kazanç elde etmenin mübah sayıldığı günümüzde haram yollara tevessül etmemek, iş yerinde ibadetleri aksatmadan yerine getirmek, ekonomik dalgalanmalara ve sıkıntılara göğüs germek, müşterilerin sınırsız taleplerini ve şikayetlerini yönetmek, birlikte çalışılan insanların tutum ve davranışlarına karşı daima mülayim olmak ve yapılan yatırımdan beklenen geri dönüşün, yani elde edilecek karın gecikmesinde sabırlı olmak ve temkinli hareket etmek gerekir. Bu ayet-i kerime de sabrın önemine dikkat çeker. Biz mutlaka sizi biraz korkuyla, biraz açlıkla yahut mala, cana veya ürünlere gelecek noksanlıkla deneriz. Sen sabredenleri müjdele. Bir işe başlayıp onun emniyet ve güven ortamında yürütülmesi adalete bağlıdır. Bu sebeple Müslüman girişimcinin dördüncü vasfı adil olmaktır. İş hayatının en zor yanıdır hem adil hem de merhametli davranmak. İnsaflı bir insan iş hayatında acımasız bir kapitalist, gaddar bir işveren gibi hep kendi menfaatini düşünemez. O, muamelelerinde adil olmak ve asla adaletten ayrılmamakla mükelleftir. Üretim ve satış aşamalarının bütün süreçlerinde standartlara uymak, çalışanlara karşı işletilen ücret, unvan, yetki, sorumluluk, liyakat ve mükafat gibi kalemlerde de adaletle davranmak emredilmiştir. Hep adil olun çünkü Allah adil davrananları sever ayeti de bu hususa dikkat çeker. Kur'an-ı Kerim geçmiş toplumların gerileyiş, çöküş ve yıkılış sebepleri arasında ölçü ve tartıda haksızlık yapmalarını beyan buyurur. Mesela Hazreti Şuayb peygamber olarak gönderildiği Medyen ve Eyke halklarını helake götüren sebeplerden birinin ölçü ve tartıda hile yapmaları olduğunu söyler. Müslüman girişimcinin beşinci vasfı itkandır. İtkan, yaptığı her işi bilerek, severek ve özenerek yapmaktır. Zira bu durum hem işteki verimliliğin hem de itkan üzere iş yapmanın bir gereğidir. Efendimiz, Allah yaptığı işi itkan üzere yapan insanı sever buyurur. Bu bakımdan Müslüman insanın verimli biçimde çalışması ve yaptığı işi en güzel biçimde yapmaya gayret etmesi, onun yalnızca mesleki sorumluluğu değil, aynı zamanda imanının bir tezahürüdür. Müslüman iş insanının altıncı vasfı kanaat ve şükürle iş yapmaktır. Kanaat, girişimcinin verimliliğini ve iç huzurunu, üreticinin tüketiciyle, yönetenin yönetilenle ve ferdin toplumla barış içinde olmasını temin eden manevi dinamiklerinden biridir. Aynı zamanda kanaat, iş insanını faiz, haksız rekabet, dolandırıcılık, hile ve yolsuzluk gibi gayrimeşru yollara sapmaktan koruyan bir kalkan gibidir.
İktisat Risalesinde nimete karşı şükür ve kanaat etmenin, bollukta ve darlıkta iktisatlı davranmanın, bereket, izzet, kemal ve geçim sıkıntısı çekmemenin vesilesi, hırs ve israfın ise zilletin, manevi dilenciliğin, başarısızlığın, tembellik ve ümitsizliğin sebebi olduğu belirtilir. Sağlam bir iş ahlakına sahip olmak için istişare ve liyakat de gereklidir. Müslüman iş adamı atacağı adımlarda istişarenin hakkını vermeli, mühim kararlar alırken samimiyet, bilgi ve tecrübesine itimat ettiği danışmanlarla fikir alışverişinde bulunmalıdır. Ayrıca mesai tanzimine ve liyakate önem vermeli, işlerini ehil insanlarla yürütmelidir. Ticaret hem bir kazanç hem de muhtaç gönüllere ulaşmak için tesirli ve muteber bir vesiledir. Cehalet ve iftirakı kaldırmak için fakirliğin de kaldırılması gereklidir. Bu sorunların çözümünde güçlü sermaye sahibi girişimcilerin desteği şarttır. Ekonomisi güçlü olan devletler dünya dengesinde söz sahibidirler. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.